Alo, merhaba. Bugün Satzbau yani cümle yapımı ile ilgili ikinci videomuzla karşınızdayız. Die Tierpflegerin gibt den Tieren ihr Futter. Hayvan bakıcısı hayvanlara yemini veriyor. Dem kranken Tiger gibt sie Medizin. Hasta kaplana ise ilacını veriyor. Evet. Elemente in der Satzmitte yani cümlenin ortasındaki ögeler. Ee, bakalım Pozisyon eins birinci sırada ne var? Pozisyon eins. Subjekt özne, o da adverb ya da zarf. İkinci sırada fiil var, verb. Satzmitte dediği kısım şu kısım, yani fiil ve varsa tabii prefix ayrılabilen bir fiilse e, şuraya geliyor, cümle sonuna geliyor. E, bu iki fiilin ve fiil parçası arasındaki kısma Satzmitte, cümle ortası diyoruz. Satzklammer cümle parantezi de e, demiş dikkat ederseniz. Satzende cümle sonu. E, bakalım. Die Tierpflegerin gibt den Tieren ihr Futter. Hayvan bakıcısı hayvanlara yemini veriyor. Kime veriyor? Hayvanlara. Neyi veriyor? Yemlerini. Die Kinder ziehen sich schnell die Schuhe aus. Çocuklar hızlıca ayakkabılarını çıkarıyorlar. Neyi çıkarıyorlar? Ayakkabılarını çıkarıyorlar. Heute bringe ich meiner Mutter den Wagen. Bugün anneme arabayı getiriyorum. Morgen bringt sie ihn mir zurück. Yarın o onu bana geri getirecek. Evet, burada e, sie, o getirecek özne değil mi? Özne hemen fiilden sonra gelmiş. Neyi getirecek? Ihn, onu getirecek. Yani arabayı kastediyor. Burada sie kim? Anne. Değil mi? O getirecek olan anne. Neyi getirecek? Arabayı getirecek. Ihn de oraya gidiyor. Mir kime getirecek? Bana getirecek. Değil mi? Bana getirecek. O da datif oluyor. Peki, Satzmitte cümle ortası. Subjekt meist direkt hinter dem Verb, wenn nicht auf Position eins. Şayet e, özne birinci pozisyonda değilse, yani normalde öznenin yeri şurası. Bizim alışa geldiğimiz yapıda bu zaten. Değilse Subjekt meist direkt hinter dem Verb. Hemen neden sonra geliyor? Fiilden sonra geliyor. Değil mi? Şurası. Ich, sie, değil mi?
Dativ vor Akkusativ. Dativ vor Akkusativ. Yani datif akuzatiften önce geliyor. Geliyor mu bakalım. Den Tieren. Bak burada datif akuzatif sonra gelmiş. Değil mi? Burada meiner Mutter demiş anneme. E, akuzatifi de ondan sonra getirmiş. Peki aber ama Pronomen im Akkusativ vor Dativ. Ama e, akuzatif haldeki zamirler varsa, akuzatif halde bir zamir olursa o datiften önce gelir. Var mı? Var. İşte ihn var. Ne olmuş? Datiften önce gelmiş. Akkusativ oder Dativ auf Position eins. Şimdi farklı bir yapıya daha bakalım. Burada e, birinci sırada, birinci sırada normalde ne oluyordu? Özne ya da zarf oluyordu değil mi? Ama birinci sırada akuzatif veya datif de olabiliyor. Neden? Şimdi bakın burada yan cümleler var. Burada tek başına bağımsız bir cümle de var. Onları biraz irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Normalde zarf e, zamanla ya da özneyle başlıyorduk. Ama burada akuzatif veya datifin de birinci sırada olabildiğini görüyoruz. Bir bakalım. Akkusativ oder Dativ auf Position eins. Birinci sırada überraschende Information, sürpriz bilgiler. Kontrast, karşıtlık, zıtlık, Betonung, vurgulama. Bakalım cümleliğe, cümlelerimize. Bernd liest seinen Kindern ein Märchen vor. Virgüle kadar olan cümlemize bir bakalım. Bernd çocuklarına bir masal okuyor. Vorlesen, onların huzurunda okumak, karşısında okumak. Den Schluss, sonunu erzählt er ihnen aber erst morgen. Ee, sonunu, yani masalın sonunu onlara yarın e, anlatacak. Şimdi burada hangisine giriyor? Überraschende Information değil mi? Yani sürpriz bilgiler dedik. Bakın ikinci cümleye neyle başladık? Akuzatifle başladık. Das verstehe ich gut. Bunu iyi anlıyorum. Neyi? Bunu. Bur- burada ne var? Bir vurgu var. Betonung var değil mi? Vurgulama var. Bakın akuzatif başa gelmiş. Die Tierpflegerin bringt ihren Tieren heute neues Futter. Virgüle kadar bir duralım. Hayvan bakıcısı hayvanlarına bugün yeni yem getiriyor. Dem kranken Tiger, ama hasta kaplana gibt sie Medizin. Ama hasta kaplana ilaç e, veriyor, değil mi? Burada da bir karşıtlık var, değil mi? Bir zıtlık var. Yani sağlıklı olanlara yeni yem veriyor ama hasta olana, hasta olan kaplana ise ilaç veriyor. Yani ilaç vermek farklı bir şey. Normal yeni yem vermek farklı bir şey. Bir karşıtlık var. Burada da datif başa gelmiş. Burada datif başa gelmiş. Burada akuzatif, burada da akuzatif, değil mi? Peki bunu da geçtik. Neue Informationen. Bir de yeni bilgiler verirken cümle yapılarında bir değişiklik olabiliyor. Bakalım onlara da. E, Neue Information rechts in der Mitte. In der Satzmitte. Şimdi cümlenin ortası şurası dedik. Şurası. Oft mit Indefinit Artikel. Rechts in der Mitte dediği şu kısım. Yani yeni bilgiler şuraya geliyormuş. Oft mit Indefinit Artikel ve belirsiz artikelle geliyormuş. Heute bringe ich meinem Sohn ein Fahrrad mit. Bugün oğluma bir bisiklet getiriyorum. Evet, kime getiriyorum? Oğluma. Neyi getiriyorum? Bisikleti. Yeni bir bilgi, değil mi? Morgen leihe ich das Fahrrad einem Freund. Yarın bisikleti bir arkadaşıma ödünç vereceğim. Evet, yeni bilgine bir arkadaşa ödünç verilmesi. Evet, ich kaufe ihr das Kleid heute. Yani ben ona elbiseyi bugün alacağım. Buradaki yeni bilgi nedir? Bugün. Yani bu bunun bugün yapılması. Ich kaufe ihr heute ein Kleid. Bugün ona yeni bir elbise alacağım. Evet, burada da ein Kleid, yani yeni bilgi e, elbise. Biraz da vurgu var tabii burada, değil mi? Evet. Ders anlatımımız birinci bölüm bu şekilde. Hemen alıştırmalarımıza geçelim. Am Bahnhof tren istasyonunda Position im Satz cümle içindeki yerine bakalım. Markieren Sie Subjekt, Akkusativ Objekt, Dativ Objekt demiş. Evet. Şimdi özneyi biz yeşille altını çizdik daha iyi anlayın diye ya da görün diye. Ee, akuzatif objekti maviyle işaretledik. Datif objekte kırmızıyla verdik. Bakalım hemen. Der Zug kommt in Köln an. Ee, tren e, Köln'e varıyor. Der Zug e, özne. Evet. Peter Schulz steigt aus. Peter Schulz iniyor. Peter Schulz özne. Er hat Hunger und sucht ein Restaurant. Onun açlığı var ve bir restoran arıyor.
Kim arıyor? O arıyor. Neyi var? Açlığı var. Neyi arıyor? Bir restoranı arıyor. Da sieht er am Zeitungskiosk eine Kollegin. Orada e, gazete bayisinde bir meslektaşını görüyor. Kim görüyor? O görüyor. Özne. Kimi görüyor? Bir meslektaşını. Sie lächelt ihn an. O onu ona gülümsüyor. Ee, anlächeln, anlächeln e, akuzatifle kullanılıyor. Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman hepsi uymuyor. Daha önceki programlarımda da söyledim. E, farklı fiil uyabiliyor. Mesela zu lächeln, e, anlächeln burada akuzatifle kullanılıyor. Yani ona gülüyor. Türkçe düşündüğünüz zaman datif gibi gözüküyor ama değil. Bunları sözlüklerden yararlanarak bulmamız bulmanız gerekiyor. Er vergisst seinen Hunger sofort. O e, hemen açlığını unutuyor. Kim unutuyor? O unutuyor. Neyi unutuyor? Açlığını unutuyor. Schnell geht er hin und begrüßt sie. Hemen oraya gidiyor ve selamlıyor. Kim gidiyor? O gidiyor. Kimi selamlıyor? Ee, onu selamlıyor. Meslektaşın. Guten Tag, Frau Korte. İyi günler Frau Korte. Was machen Sie denn hier? Burada ne yapıyorsunuz? Evet, burada yine özneyi işaretledik. Nezaket sisi değil mi? Darf ich Sie zu einem Kaffee einladen? Sizi bir kahveye davet edebilir miyim? Kahve içmeye. Ee, öznemiz ich, ben. Kimi davet ediyorum? Ee, Frau Korte, sie, nezaket sisi değil mi burada? Frau Korte nimmt die Einladung an. Bayan Korte daveti kabul ediyor. Kim kabul ediyor? Frau Korte. Bayan Korte. Neyi kabul ediyor? Daveti kabul ediyor. In der Cafeteria holt er ihr eine Tasse Kaffee und sie bietet ihm Schokolade. E, kafeteryada e, o ona bir tas kahve, e, bir fincan e, kahve alıyor. Kim alıyor? O alıyor. Kime alıyor? Ona alıyor. Datif oldu bakın. Neyi alıyor? Bir fincan kahve alıyor. Sie bietet ihm Schokolade. O da yani Frau Korke'de sie dediğine göre burada bir bayandan bahsediyoruz. Bietet an yani ikram ediyor. Kime? Ihm, ona, beyefendiye. Neyi? Schokolade, çikolatayı. Fast eine Stunde unterhalten sie sich. Neredeyse bir saat sohbet ediyorlar. Kim ediyor? Sie, onlar. Buradaki sich de akuzatif oluyor. Değil mi? Dann fährt ihr Zug ab. Treni, onun treni hareket ediyor. Yani Frau Korte'nin.
Ee, und Peter ist wieder allein ve Peter tekrar yalnız. Kim yalnız olan? Peter. Evet. Wohin gehören Dativ und Akkusativ? Biz nominatifi de ekledik burada. Heute bringt der Briefträger dem Ehepaar Post aus Amerika. Bugün postacı çifte, yani evli çifte Amerika'dan bir posta, mektup ya da bir postası var, pakette olabilir, getiriyor. Kim getiriyor? Postacı. Kime getiriyor? Evli çifte. Neyi getiriyor? Postayı getiriyor. Bakalım ikinci cümlemize. Nächste Woche besuche ich in London. Nächste Woche besuche ich dich in London. Önümüzdeki hafta seni Londra'da ziyaret edeceğim. Kim ziyaret edecek? Ben. Kimi? Ee, seni. Dich dediğine göre seni. Değil mi? Er sagt es ihr noch nicht. O onu ona henüz söylemiyor. Evet, burada er özne, sagt es onu, ihr ona. Bakın pronomen olduğu için, zamir, zamir olduğu için akuzatif, pronomen olduğu için e, önce geldi, datif sonra geldi. Datif pronomen sonra geldi. Wir schenken unseren Nachbarn einen Rasenmäher. Yani komşularımıza bir çim biçme makinesi hediye e, ediyoruz. Kim hediye ediyor? Biz hediye ediyoruz. Kime hediye ediyoruz? Unsere Nachbarn. Komşularımıza. Neyi hediye ediyoruz? Bir çim biçme makinesini hediye ediyoruz. Evet. Formulieren Sie anders demiş. Altı çizili olan kısımları başa atarak yeni cümleler yapacağız. Burada görüyorsunuz zaten altı çizili olan yapıların nerede olduğunu. Onları başa alarak tekrar bir cümle yapacağız. Değiştireceğiz yani. Morgen fange ich meine Diät an. Yarın e, diyetime başlayacağım. Burada morgen fiilden sonra gelmiş ama burada başa atmışız. Burada tabii e, ögelerin de nasıl sıralandığına dikkat ederseniz iyi olur. Jeden Abend yine zamanın altını çizmiş. Jeden Abend sieht Volker die Nachrichten im Fernsehen. Her akşam Volker haberleri televizyonda izliyormuş. Evet. Burada da Volker sieht jeden Abend die Nachrichten im Fernsehen. Bakın değişikliği görüyorsunuz zaten. Zwei Stunden regnet es nun schon. İki, sadece iki saattir yağmur yağıyor. Zwei Stunden burada sonda olmasına rağmen es regnet nun schon zwei Stunden. Zwei Stunden regnet es nun schon. Bakın zwei Stunden'ı başa aldık.
Leider kommen Herr und Frau Stolz heute nicht mit. Burada Herr und Frau Stolz'u başa almamızı istemiş. Herr und Frau Stolz kommen heute leider nicht mit. Burada da tam bizim yabancıların e, düşüncesine uygun kurallı cümle yapmışız. Der Flüchtling erzählt uns immer wieder die Geschichte seiner Familie. Bakalım immer wieder başa almamızı istemiş. Immer wieder erzählt uns der Flüchtling die Geschichte seiner Familie. Yani sürekli tekrar tekrar e, mülteci ailesinin hikayesini anlatıyormuş. Evet. Peki. Warten am Flughafen, havaalanında beklemek. Betonen Sie in den Antworten die Informationen in Klammern. Yani şuradakileri vurgulayın demiş. Meinen Freunden bringe ich Lachs mit und ihrer Tochter Schokolade. Yani arkadaşlarıma somon, e, kızıma ise çikolata getireceğim demiş. Evet, burada da soru sormuş. Sag mal, was bringst du deinen Freunden aus Kanada mit? Burada vurgulayacağımız şeyleri de vermiş. Ich fahre nach Bayern zum Schloss Neuschwanstein. Kennst du das? Ee, Bavyera'ya gidiyorum. Ee, Neuschwanstein Sarayı'na gidiyorum. Biliyor musun demiş. Bayern kenne ich gut, Schloss Neuschwanstein nicht demiş. Evet. Ee, kennst du den Witz von der Ameise und dem Elefanten? Ee, bakalım. Ee, yani karınca ile e, filin fıkrasını biliyor musun demiş. Den Witz kenne ich noch nicht. E, o fıkrayı henüz bilmiyorum demiş. Evet, burada da Was macht der Koch? Aşçı ne yapıyor? Was macht der Lehrer? Öğretmen ne yapıyor? Was macht der Arzt? Karışık bir puzzle gibi bir cümle yapısı verilmiş. Onlara bakalım. Ondan sonra bitirelim dersimizi. Der Koch bereitet am Nachmittag die Suppe vor. Dann kauft er das Fleisch. Aşçı öğleden sonra çorbayı hazırlıyor. Daha sonra da et almaya gidiyor. Dann kauft er das Fleisch. Öğretmenle ilgili bir cümlemiz var. Der Lehrer korrigiert am Mittwochabend fünfundvierzig Tests. Yani öğretmen çarşamba akşamı kırk beş testi kontrol ediyor, okuyor. Am Donnerstagmorgen erklärt er seinen Schülern noch einmal die Regel. Perşembe günü sabah da öğrencilerine bir daha kuralları anlatıyor. Doktor ne demiş bir bakalım. Der Arzt verschreibt dem Mann sofort ein Antibiotikum, denn er hat eine Lungenentzündung.
Yani doktor adama hemen bir antibiyotik yazmış. Verschreiben reçete yazmak fiilidir. Antibiotikum antibiyotik yazmış. Denn er hat eine Lungenentzündung. Çünkü adamın zatürresi varmış. Evet. E, dersimiz bu kadardı. Bu dersimizi Klipp und Klar kitabından Übungsgrammatik, Grundstufe Deutsch, Christian Fandrich, Ulrike Thallevius, Edition Deutsch, Klett International. Her zaman söylüyoruz zaten. Bu kitabın elli dördüncü ve elli beşinci sayfasından dersimizi anlattık. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çalışmalarımıza güç katarsınız. Bir başka çalışmada buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Ee, Bleibt gesund, tschüss und auf Wiedersehen.